Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Adobe Edge Animate ile loop yani tekrarlama özelliğini göstereceğiz. Bir önceki çalışmamızda etkileşimli animasyon yapmıştık biliyorsunuz. Akılda kalıcı olması nedeniyle ben onun üzerinden devam etmek istiyorum. Animasyonu tekrar hatırlayalım. Gördüğünüz gibi bumerang nesnesi gidiyordu ve sonunda duruyordu. Etkileşim açısından da iki tane buton koymuştuk. Durdurma ve oynatma. Şimdi burada bu durmasın da sürekli tekrar etsin. Kullanıcı istediği zaman durdursun, istediği zaman oynatsın seçeneği yine aktif olsun istiyoruz. Burada gördüğümüz gibi Insert Trigger CTRL-T kısa yoluyla sonunda animasyonumuzun sonuna geldiğimiz zaman kod panelimiz açılıyor ve burada Playback, Play diyerek bizim sahnemize uyguluyoruz. Bunu tekrar tarayıcımızda gösterelim. CTRL Enter veya File Preview in Browser diyerek gösterebiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda sürekli oynuyor. Bunu durdurup kullanıcı yine oynatabiliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.